Sevgili Ermenekliler, gördüğünüz gibi söğüt ağaçları komple kesilmiş. Burada bir doğa katliamı yaşanıyor. Ne yazık ki bu katliama da herkes sessiz kalmış. Biz daha yeni haberimiz oldu. Hemen atlayıp buraya geldim. Yani burada amaç su kaybını önlemek. İşte söğütlerin çok fazla su çektiğini iddia ediyorlar. O sebepten de bu söğütlerin hepsi kesilmiş. Sanırsam kesilmeye de devam edilecek. Birileri bu katliama dur demesi lazım. Evet, şu anda Balkusan Deresi'nin yanındayız. Bayram Hasan'ın oraya giden Balkusan Köprüsü'nün o bölgedeyiz. Gördüğünüz gibi bu bölge komple önce söğüt ağaçlarıyla söğüt ağaçları vardı bu bölgede. Bütün ağaçlar kesilmiş. Doğa tahrip edilmiş. Büyük ihtimalle bunu devlet su işleri yapıyor. Yani su kaybını önlemek için yapıldığı söyleniyor. Bu ağaçlar kesilirken Ermenek'teki yöneticilerin ne yaptığını çok merak ediyorum. Belediye başkanı, kaymakam veyahut da Balkusan muhtarı kimse dur dememiş. Gördüğünüz gibi bir doğa katliamı var burada. Biz de onun için buraya geldik, sesimizi duyuralım diye.